Görünen yıldız değil, yir yir delinmiştir felek. Gün yüzünün hasretiyle tiri ahumdan benim. Açılmış sarmaşık gülleri, kokularıyla baygın, en görkemli saatinde yıldız alacasının. Gizli bir yılan gibi yuvalanmış, içimde keder. Uzak bir telefonda ağlayan yağmurlu genç kadın. Rüzgar, uzak karanlıklara sürmüş yıldızları. Mor kıvılcımlar geçiyor dağınık yalnızlığımdan. Onu çok arıyorum. Onu çok arıyorum. Her yerinde vücudumun ağır yanık sızıları. Bir yerlere yıldırım düşüyorum. Ayrılığımızı hissettiğim an demirler eriyor hırsımdan. Ay ışığına batmış karabiber ağaçları, gümüş tozu. Gecenin ırmağında yüzüyor zambaklar. Yaseminler unutulmuş. Tedirgin gülümser. Çünkü ayrılmanın da vahşi bir tadı var.